Merhabalar Scroll T V izleyenleri, bir Hırdavat bölümüyle daha karşınızdayız. Ben Melih Bilgin ve yanımda Ali Yavuz Şahin var. Sizlere yeni bir ürünü birlikte anlatacağız.
Merhabalar Melih.
Merhaba.
Bugün anlatacağımız ürünlerden bir tanesi Canon'un dört bin I S adını verdiği ürün. A dört bin I S aslında öyle belirtelim.
Hı hı.
Bu kompakt bir fotoğraf makinesi.
Hı hı.
on altı megapiksel çözünürlükte fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ama ürünün, e, birçok yeni özelliği ve güzel özelliği var. Onlardan bahsedeceğiz aslında.
Bildiğim kadarıyla çok da yeni bir model. Hani daha bir iki ay olmadı piyasaya çıkalı.
Evet evet. Hı hı. bir iki ay olmadı. E, gerçekten güzel ve kullanışlı bir ürün.
Hı hı.
E, istiyorsan dış tasarımından başlayalım. Dış tasarımı metal. Gördüğün gibi normalde biz plastik ürünler görmeye alışmıştık kompaktlarda. Hem, hem hafif olsun diye hem de kolay taşınabilir olsun diye.
Hı hı.
Ama, e, Canon bu üründe biraz da metal kullanmayı tercih etmiş. Bu da bence gayet güzel ve şık olmuş.
Hı hı.
Gördüğün gibi bu bizdeki mavi ürünü ama farklı renk seçenekleri de mevcut bu ürünün. Hemen istiyorsan üst bölümüyle başlayalım. Üst bölümünde, e, kapama açma tuşunun yanında zoom in ve out yapabileceğim bir bölüm bulunuyor ve deklanşör bulunuyor.
Hı hı.
Yan tarafta da, e, kolaylıkla video kameraya çekebileceğin ve alt tarafında da normalde navigasyon yapabileceğin bir keyboard var.
Hı hı.
Hemen alt tarafında da menü ve oynatma tuşları yer alıyor. Şurada sana göstereceğim bir tuş var aslında. E, istiyorsan birazdan sonra, birazdan göstereyim sana.
Peki.
Menüden bahsettiğimizde göstereyim.
Evet.
Orada daha okuyucularımız da izleyenlerimiz de daha kolay anlayacak aslında. Hemen yan bölümünde burada video out bölümü var. Ee, burada da U S B girişi var. U S B girişi üzerinden normalde şarj olmuyor makine. Ee, pili görmüş olduğun gibi lityum iyon batarya ve birlikte verilen şarj yuvası sayesinde şarj edebiliyorsun kolaylıkla. Hemen bataryanın yan bölümünde de görmüş olduğun gibi normal S D kart yuvası bulunuyor. Buradan depolama için S D kartını takıyorsun. Ürünün herhangi bir, e, üzerinde dahili hafızası yok. Bu yüzden S D kartta, e, genişletmen lazım depolamayı. E, ürünün arka bölümünde geniş, gördüğün gibi üç inç büyüklüğünde bir tane ekran bulunuyor. Bu ekran sana çektiğin resimleri göstermekte kolaylık sağlıyor aslında veya çekerken, e, pozlamada oldukça kolaylık sağlıyor. Eskiden normalde bir nokta sekiz inç, iki inç ekranlara alışmıştık ama son evet, son dönemde ekranlar oldukça büyüdü.
Evet, oldukça küçük ek- ekranlar görüyorduk.
Ekranların kalitesi de gelişti aslında. Renk sunumu normalde biliyorsun L C D'lerde biraz zordur. Hani gözün algıladığı renk gibi algılamaz.
Hı hı.
Ama bu ekranın renk sunumu da oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Ürünün hemen ön bölümüne bakalım istersen. Görmüş olduğun gibi lensin hemen yan tarafında burada bir sekiz x ibaresi yer alıyor.
Hı hı.
Bu ibarenin anlamı ürünün sekiz x optik zoom'a ait olduğu. Hemen alt tarafında da yazıyor zaten. Burada bir flash var. Flash'ın performansı normal çekimlerde iki metre, iki buçuk üç metreye kadar oldukça iyi ama uzak çekimlerde bildiğin gibi bu tarz makinelerin flash performansı çok iyi olmuyor gece çekimlerinde.
Hı hı.
E, lensten bahsetmişken lensin yirmi sekiz milimetre wide olduğunu söylememizde fayda var. Bu da geniş açıda fotoğraf çekebileceğiniz anlamına geliyor.
Hı.
Bu da gerçekten aynen öyle.
Özellikle manzara çekimleri için.
Bu da kompakt bir makinede gerçekten iyi düşünülmüş bir lens.
Hı hı.
Aynı zamanda bu wide lens ile birlikte, yirmi sekiz milimetre lens ile birlikte sekiz x optik zoom özelliği olduğu için oldukça yakınlaştırabiliyorsunuz fotoğrafı. Uzak bir bölgede çok rahatlıkla, kolaylıkla yakınlaştırıp bir e, görüntüyü, bir enstantaneyi yakalayabiliyorsunuz. E, hemen şeyden de bahsetmek istiyorum aslında. Ürünün A dört bin I S adını verdiğini söylemiştik Canon'un. Bu I S'nin bir anlamı var. Aslında Image Stabilizer demek. Bu özellik sayesinde fotoğraf çekerken elini titretmende veya oynatmanda herhangi bir sakınca yok demeyelim aslında. Herhangi bir sakınca var. Tabii ki fotoğraf çekerken elini böyle tutup oynatmadan çekmen gerekiyor ama ufak titremelerde bu Image, Image Stabilizer özelliği bunu düzeltiyor ve e, fotoğrafı düzgün hale getirerek sana sunumunu sağlıyor.
Hı hı.
Bu da gerçekten iyi düşünülmüş. Yani hareketli çekimlerde bile kolaylıkla kareleri yakalayabiliyorsun.
Hı hı.
İstiyorsan biraz da ürünün menü özelliklerinden bahsedelim. Menü görmüş olduğun gibi açtığın zaman iki farklı seçenek sunuyor sana. Bir tanesi fotoğraf, bir tanesi ayarlar seçeneği. Burada fotoğraf ayarlarını gerçekleştirebiliyorsun. Yan bölümde ise e, normal makinenin ayarlarını kolaylıkla yapabiliyorsun. Bu ürünle hızlı ve kolay da fotoğraf çekebilirsin. E, bildiğin gibi işte karanlık ortam olabilir e, veya renklerin ön planda olduğu bir ortam olabilir veya sanal ışıkların bulunduğu bir ortam olabilir. Canon bu kompakt makineyi dizayn ederken sana otuz iki tane farklı seçeneğin bulunduğu bir otomatik çekim modu da sunuyor. Bu sayede sen bastığın zaman o otomatik çekim modlarından hangisini gerektiriyorsa onu ayarlayarak kolaylıkla da çekim sağlayabiliyor. Bu da esasında makinenin sahibini oldukça rahatlatan bir uygulama. Ürünü incelemeye başlarken sana en arka bölümün üst bölümünde bir kayıt tuşu olduğundan bahsetmiştim.
Hı hı.
Bu aslında yedi yüz yirmi p video kaydedebileceğim bir tuş. Bunun burada olması da oldukça güzel. Çünkü direkt basarak kayıt imkanına sahip olabiliyorsun.
Diğer ürünlerde genelde bir mod tekerinde video bölümü oluyor. Oraya alıp gene denklenşöre basıp kaydediyoruz. Burada dedike bir e, film butonu olması direkt video moduna geçebildiğimiz anlamına geliyor.
Evet, oldukça e, iyi düşünülmüş bir özellik aslında.
Hı hı.
Yani kullanıcının işini çok kolaylaştıran bir özellik. Hemen alt bölümünde de bir tane soru işareti, üzerinde soru işareti olan bir tuş yer alıyor.
Hı hı.
Bu tuş,
Aslında böyle fotoğraf makinelerinde böyle bir tuş görmemiştim ben daha önce.
evet, görmemiştik. Bu aslında sana yardım etme için tasarlanmış bir tuş Canon tarafından. Hemen istiyorsan sana göstereyim.
Buraya bastığın zaman gördüğün gibi karşına e, özellikler çıkıyor. Hangi özelliği seçmeni istediğini aslında Canon sana soruyor. Burada mesela bize şu an e, otomatik özelliklerin seçildiği ve aydınlatmanın da otomatik yapıldığını gösteren bir seçenek sunuluyor. Bu da gerçekten iyi düşünülmüş. Yani kullanıcıyı yardım istediği anda kurtaran bir tuş konumlandırılmış buraya.
Hangi özelliğin hangi işe yaradığını açıklayan bir tuş olmuş, evet.
Evet. E, menüde bir de Fun ve e, Creative Mode bölümü bulunuyor. Bu sayede de sen çektiğin fotoğrafları daha eğlenceli hale de getirebiliyorsun. Bu da aslında e, çok iyi düşünülmüş. Bu tarz bir makine kullanan kullanıcılar için gerçekten sevindirici bir özellik.
Kamerayı bilgisayara bağlamadan da üzerinde fotoğrafların bazı değişiklikler yapabilmeyi sağlıyor.
Ufak tefek değişiklikler yapıp bir şeyler, eğlenceli şeyler de ekleyebiliyorsun üzerine. E, Son olarak toparlamak gerekirse yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebileceğin, yedi yüz yirmi p video kaydı yapabileceğin bu makine gerçekten yirmi sekiz milimetre geniş açılı kaliteli bir lense de sahip. Bu tarz bir makineyi arayanlara tavsiye edebileceğimiz bir ürün.
Aynı zamanda bütün bu özellikleri cebe de sığdırıyor. Yani pantolonunuzu cebine atıp dışarı çıkabilirsiniz. Verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni bir incelemede görüşmek üzere.